Arkadaşlar, bugün DLC oynuyoruz. Kalecim iyi, Bono. Tamam, devam edelim.
These two teams are going head to head. And the match kicks off.
Oyunda çok iyiyimdir.
He did well to win the ball back.
Önceki maçı antrenman yapmak için çektim.
Oh, he did really well there.
15-0 kazandım. Ve birinci dakika, ikinci dakika, üçüncü dakika, 4, 5, 6, 7,
Good distribution.
8, 9, 10, 11, 18, 24, 39 ve 40'ta gol attım.
Absolutely perfectly. He's read that one absolutely perfectly.
15-0.
Passed well.
Uf, attığım gole bak. İşte böyle gollerden kolay oluyor. Neden of dedim ki ben, çok kolay bakın.
Replay of that great
Gol çok kolay oğlum ya. Yasin bunu kurtarır. Andre Onana. Berat Dimşiti.
finds his teammate. Well read. Oh, well intercepted.
Hızlı çıkıyoruz. Orta pas içeri. Bah pasını verdi. Boş kale. Bu maçı 3-0 yeneceğiz gibi geliyor. Bir 4 atalım mı? Abi bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Good distribution.
Çünkü bu normalde benim hesabımda vardı.
Finds his teammate. He did well to win the ball back.
Okul arkadaşımdan Anıl Oyun kanalına da abone olabilirsiniz. 300 aboneyi geçmeye çalışıyor. Biz de onu ezerek geçtik.
He's read that one absolutely perfectly.
Biz 1116 aboneyiz.
Well to win the ball back.
O 292 abone.
Good distribution.
295'e yükselmiş de olabilir.
He's read that one absolutely perfectly.
Konuşurken vurmaya basamadım. Hızlı gitsin.
Finds his teammate.
Hocam offside deme. Offside deme. Hadi hayır.
Great reflexes from the keeper.
Ya yuvarla basacaktım. Ay, A'ya basacaktım. Barcelona gol atmış Şampiyonlar Ligi'nde.
Good distribution.
Hocam ne faul ya? Ha, vermedi.
He did well to win the ball back.
Güzel. Bah. Bah diye biri. Jonathan Bah. Ortaya gol 3-0.
His teammates swarm him, and rightly so. Great stuff.
Erok skor. Ligde hiç mağlubiyetim yok. Videoyu çekmemiştim. Bir aklıma geldi çekeyim.
Referee checks his watch and blows for half-time.
Kemal'e söylemiştim. Roblox videosu gelecek. Ama bunu bugün çekemedim çünkü VPN'de bir sorun oldu. Yani.
Videolarımızda reklam olacak. Yasin Bono. Lan o nasıl pas? Neyse müdahale ettik topa.
He steps up to steal the ball. Oh, well intercepted. Finds his teammate. It was good, but the keeper reacted quickly.
4-0 mı olmadı. Çıkartacağım o El Yunus gibi.
That's good link-up play.
Aa, taca mı? Korner. Korner. Gonçalves'ten müthiş bir pas.
Passed well.
Uf. Zagre'yi geçemedik.
That's nicely played.
Van Gassel. O of. Topa kaymamış, boşa kaymış.
That's good link-up play.
Ya.
Oh, that's great determination. He's read that one absolutely perfectly. Oh, well timed. Well read. Oh, well intercepted. And the shot wide.
Ne? Ya oğlum ya, yanlış tuşa bastım. Yanlış tuşa bastım, yedik golü.
He did well to win the ball back.
Atamayacağız. Bir 4-0 isterim.
He did well to win the ball back.
He did well to win the ball back.
4-0 istiyorum. 4-0.
That's nicely played.
4-0. 4-0. 4-0 istiyorum. 4-0 istiyorum. Lan zaman geçirme, kaç tane amına. Aminak amına ke.
Finds his teammate.
Koy.
That's good link-up play.
Kalk, kırmızı verme. Oh, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Orta gelsin. Benito. Benito. Hoca ne yapıyorum ben ya?
And he's forced the goalkeeper into an excellent save. Simply no messing about there. Clean finish.
Yapacağım.
The full-time whistle sounds. The 90 minutes are up. That's all for today.
Antrenman sahamıza bakalım. Hepsini yapmaya çalışacağım.
And the shot has gone wide.
Hayır hocam. Orta geldi, vuruş dışarıya.
The shot has gone wide.
Ben abi Aliler gol attı.
Keeper glad to see that one go wide.
Kaleci Yasin Bono.
Good defending there. The keeper blocks the shot. And the shot has gone wide.
Hepsini atmaya çalışıyorum.
Keeper glad to see that one go wide. And the shot has gone wide. And the shot has gone wide.
Oğlum at artık be. Çok beklettiğim için özür dilerim arkadaşlar.
Great reflexes from the keeper. And the shot has gone wide.
Direkler senin ağzın. Okulda da tek Kemal'le tek kale falan oynarken ben Kemal oynuyorduk.
The keeper blocks the shot.
2 3 kere falsolu eliyle top attı.
He did well to win the ball back.
3 kere hepsini gelişine vurdum, direkt oldu.
And the shot has gone wide.
Ama okulda. Kemal bu videoyu izliyorsan oldu de, çünkü oldu bu arada.
Great reflexes from the keeper.
Ya da olmadı yaz. Hangisi olduysa onu yaz.
Keeper glad to see that one go wide.
Bir gol atamadık be.
And the shot has gone wide. He showed a bit too much to the opposition there.
Vuruş kaleci yaptım bunu.
Oh, good save by the goalkeeper. Oh, well intercepted. Great reflexes from the keeper.
Ya yeter be.
And the shot has gone wide. And he's forced the goalkeeper into an excellent save.
Lan.
Did well to win the ball back. And the shot has gone wide. Great reflexes from the keeper.
Ya yeter be.
Oh, well intercepted. Keeper glad to see that one go wide.
Kaç çok atacağım anda.
He steps up to steal the ball.
Şöyle. Verdi pası. Buraya Seymour pasını verdi.
Oh, good save by the goalkeeper.
Lingeson.
Keeper glad to see that one go wide.
Ride by. Arkadaşlar YouTube kanalına bir şey atacağım. Onu izleyebilirsiniz.
There was way too much power on that shot.
Uf. Hepsi yürüyorum ya. Ya da kaleci kurtarıyor. Kolo Muani lan.
Did well to win the ball back.
Lan hadi canım.
Great reflexes from the keeper.
Oğlum. Sen de bu Yaya Toure. Adama Traore değil bu arada. Aa, senin lafını.
Shot has gone wide.
Uf.
The shot has gone wide. The shot was high and over the bar.
Gol mü? Dondu oyun.
Is this the moment?
Lan.
It was the keeper reacted quickly.
Lan at onu ya. Yeter lan.
What an opportunity!
Yok bak 89 dakika oldu. Delirtme oyun beni.
Surely now! And he's forced the goalkeeper into an excellent save.
Oyun beni delirtiyor ya. En azından 83'lük kaleci değil, 80'lik bir kaleci.
Is this the moment?
Her şutu tutmak zorunda mı Yasin bunu?
There was way too much power on that shot.
Al Hilal'e gidiyor. Al Hilal. Burası pas vermelik bir yer. Of sonunda be.
Oh, it's a goal!
Sonunda be.
Is this a goal?
Benim bir taktiğim vardı.
Keeper glad to see that one go wide.
Taktiği kullanacağım.
Well read.
Taktiğimi kullanamıyorum. Kullandırtmıyor. Bu sefer kullandırtmak zorundasın.
What a chance! The keeper blocks the shot.
Bu sefer zorundasın. Evet arkaya ama kafa vursaydım gol. Vuruş kafa gol.
Oh, it's in!
Penaltıya geçelim.
And there it is!
Tamam.
Goal! Referee gets his match underway.
Sing a song.
His teammates swarm him, and rightly so.
Of, üst direkten. Bir şu serbest vuruşu bir kere daha deneyelim.
Great stuff.
Hepsini tekte mi yapmış olacağız?
Surely now!
Penaltı, penaltı, penaltı. Penaltı kullanıyoruz. Bunu atmamız gerekiyor. Bunu atmamız gerekiyor.
There was way too much power on that shot.
Hayır, hayır, hayır. Evet.
Simply no messing about there. Clean finish.
Oldu be. Şimdi serbest antrenmana geçebiliyoruz.
Good distribution.
Jonathan Bah. Jonathan Bah. Jonathan Bah. Jonathan. Sing a song. Ya vurma artık ya.
Oh, good save by the goalkeeper.
Yasin Bono.
Boş bırakırsan atarız abi.
Oh, it's a goal.
Basmak istemiyorum şu tuşa.
Finds his teammate. Is this a goal? The keeper glad to see that one go wide.
Pas.
It was good, but the keeper reacted quickly.
Boş bırakırsan atarız kanka.
And the shot has gone wide.
Atamadım. Müthiş bir pas. Çalımlı pas. Orta geldi içeri.
What an opportunity.
Jonathan Bah indirdi. Jonathan amına.
Shot has gone wide.
Kurtar kaleci.
That's nicely played.
Adama Traore. Orta geldi içeriye. Orta. Arkadaşlar bir aksaklık oldu. Ne?
He's read that one absolutely perfectly.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Ya. Bunun yaptığı savaş sesleri duymak zorunda değilim.
Great reflexes from the keeper. Is this the moment?
Gol boş kale.
Oh, it's in.
Süper huyar. Kafam kırdım.
Keeper blocks the shot.
Pasa bas, bak bir şeye basmadan hep vuruyor.
It was good, but the keeper reacted quickly.
Uf.
There was way too much power on that shot.
Bakın. Basma işareti de çıkardı.
And he's forced the goalkeeper into an excellent save. Oh, well intercepted. He did well to win the ball back.
Uf. Gole bak.
His teammates and rightly so.
Yatağın altına gireceğim, üşümeye başladım.
Great stuff.
Bu arada kendi şeyimde çek. Odamda çekmiyorum, annemlerin odası. O gerizekalı Çınar'ın sesini duymak çok kötü bir şey.
Finds his teammate.
Ya adama Tura, Yaya Toure. Yaya Toure.
What a chance!
Son çizgiye indi. Orta gel. Of, ben vurdum bu sefer. Kıva kıva.
That's good link-up play.
Uf. Maça girelim. Yok şu penaltıyı bir atalım.
There was way too much power on that shot.
Atana kadar atacağım. Penaltı yarışması. Ben o bir, ben sıfırım.
Simply no messing about there. Clean finish. The shot was high and over the bar.
O ben birim, o sıfır. Ay ben sıfırım, o bir.
Oh, it's a goal.
O iki, ben sıfırım.
And the shot has gone wide.
Bunları kabul etmiyorum.
Simply no messing about there.
3-0 oldu.
Clean finish.
Dönerim ben.
Keeper glad to see that one go wide.
Kaldım ortada.
Oh, it's in.
5-0.
4-0.
Keeper glad to see that one go wide.
Anlamıyorum.
And the shot has gone wide.
4-0'da kalacak. 4-1. Ne üst direk mi?
And the shot has gone wide.
4-1'de 4-2. Sanırım yo bir ben bir yaptım.
Keeper glad to see that one go wide.
Bu ne lan, bana bir şeyler mi oldu?
There was way too much power on that shot.
Bir büyü mü yaptı onu? Allah Allah. Normalde müthiş penaltı 5-0 oldu.
Oh, it's a goal. Oh, it's in.
Oh be, 5-1. 6-1 oldu maç. 6-1.
The shot was high and over the bar.
Oh, kaçırdı. Ah, atamadı.
There was way too much power on that shot. Keeper one go wide.
Onu kaçırma amın.
Oh, it's a goal.
Her videoda direkt olmak zorunda.
There was way too much power on that shot. There was way too much power on that shot.
Ya
Simply no messing about there.
8-1 mi oldu, ne oldu?
Clean finish. His teammates swarm him, and rightly so. Great stuff.
Oraya at dedik.
The shot was high and over the bar.
At. At gol at.
And the shot has gone wide.
Ortadayım, evet.
And there it is. Goal.
8-4 oldu.
Keeper glad to see that one go wide.
8-4.
Oh, it's in.
8-5. 8-5. Geri geliyoruz, geri alıyoruz.
Oh, it's a goal.
9-5. Arkadaşlar 5 saattir bağırıyordum. Hiçbir şey ses gelmedi. Ben de kapattım. Şu an gelmiyor olabilir ya da olabilir. Gelmiyor olabilir.
And there it is. Goal.
Şu an 8'e 9 önleyim. Hatta 9-9.
His teammates swarm him, and rightly so.
9 10 10
Great stuff. Oh, it's in.
10 11 10 olmadı. Trossard. Arkadaşlar bugünkü video bu kadar mı olsun? Evet. İşte bu. Wow. Niye o kadar sevindim? Niye o kadar sevindim? Ay. Bleh. Meleh. Meleh.
Ve lan 68'lik oyuncu vardı lan burada. Aşkım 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 aşkım. Of. Jose Sa çok iyi. Aa, alamıyorum. Hayır. Aşkım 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 aşkım. Oğlum Jose Sa da olmazdı ki zaten. Bu bile olmuyor ya. Delireceğim. 63'lük adam alıyorum. Ne? Olmuyor mu? Görüşürüz.